Merhabalar. Ben Muktedirmişim. Hoş gelmişsiniz. Bugün Car Simulator oynayacağız ama bu sefer oyunlarımı arttırdım. Şimdi size çok güzel bir ev, sizi çok güzel bir eve götürüyorum. Değil mi? Evet evet. Çok güzel bir ev. Villa da diyebilirsiniz, malikane de diyebilirsiniz. Canınız ne çekerse işte. Ama çok lüks bakın. Ronaldo'nun evi gibi. Durun götüreyim. Bura. Nasıl? Güzel mi? Tabii ki de şaka yapıyorum. Burası değil. Burası da değil. Anam burası gemiymiş. Burada gemi diğeri artık. Titanic'i yapıyorlar. Titanic bu. Titanic'e benziyor. Titanic olmasa bile benziyor. Neyse. Anam! Kaza yapmayalım. Bismillah bismillah. Ehliyeti kasaptan almışım gibi. Aha burası da değil tabii ki de. Bundan lüks. Bir dakika daha varmadık. Neresi ya? Bir saattir varamadık dediğinizi duyar gibiyim. Ha vardık, tamamdır. İşte burası. Nasıl? iki milyon T L, Allah Allah. Villa. Şöyle bak bakalım. Aç kapıyı susam susam susam. Açmıyor mu susam susam susam? Açma. Ben de evi atom bombasıyla bomba yağmuruna tutarım. Bakın bakın hop. Bak bu evi bana satacaksın. Ya da zorla alırım. Nasıl mı? Aha böyle silah çıkartırım işte. Bakın silah var. Ama çıkartmayacağım tabii ki de, silahı sevmiyorum. Hemen üst katımıza ge- geçemiyoruz. Ben sizi, sizi şu karşıya götüreyim mi? Tamam götüreyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bismillah. Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki de az önce size fısıldadığım yere gidiyoruz. Çaktırmayın arkadaşlar. Villa satın alacağız. Ahem. Kimseye söylemeyin. <laughs> Oyunda diyorum. Villa satın alacağım.
Aha şu karşıya, karşıyı alabilir miyim acaba? Tabii ki de şaka yapıyorum. Orası has okul ya. Burası neresi? Garaj, tamam. Garajmış. İşte malikanemiz burası. Ablacım yolda dümdüz geziyorsun, bir anda araba şak diye çarpacak. Hakkı rahmetine kavuşacaksın. Aha burası. Mahmut abi, Mahmut abi aç kapıyı, ben geldim. Açmıyor mu? Tamam bekle. Bir beş dakika bekle. Geliyorum. Ya Allah. Geliyorum. Sıkı tutunun. Allah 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 Allah. Yapıştır. Dokalları kapıştır. Evet. Ev. Araba da çizilmedi, ev de çizilmedi. Bir gündür araba arıyorum ben. Para arıyorum, para para. Bana para ver. Şu videoyu izleyin de birazcık para kazanalım. Tabii ki de YouTube'a eğlence için. Kayboldum. Kayıp balık mı olduk ya? Neyse. Şimdi başka oyunumuza geçelim. Ne ne oynayalım? Army Toys Town oynayalım. Ne kadar yorucu bir isim. Değil mi? Sanki dövüşe gidiyorum. Sanki şeydeyiz, partideyiz. Rock yıldızın. Şarkı söylüyor sanki rock yıldızı. Hey! Hey sen! Askerlik! Bir yapıştırırım. Uçarsınız. Bana sataşmayın. Top! Golf topu. Gel buraya. Bazı adamlarımızı, bazı kişiler, bir, bir insanlar var. Biz askeriz, tamam mı? Ama oyuncağız. Bakın bakın evin içindeyiz. Küçücüğüz. Tamam mı? Biz oyuncağız. Kırmızı adamlar bizim düşmanlarımız. Biz yeşiliz. İyi adamlarız. Onlar kötü.
Evet, şimdi onlar benim askerlerimi paramparça etmişler. Bakın bakın ne yapmışlar. Hakkı rahmetlerini kavuşturmuşlar. Vah, kellesini koparmışlar. İyi misin? İyi misin? Tamam. Bir tek yaşıyor yaşıyor. Hırsızlık yapma. Hırsızlık yapamazsın. Hırsızlık yapamazsın. Ana! Bu Pamuk Prenses'in cücesi değil mi? Al bunu. Yapıştırırım kafana. Git. Hoş. Vallahi yapıştırırım dedim, uyardım bir. Ne uyardım ama dinlemedi. Birazdan o adamları paramparça eden insanlara da göstereceğim size. Şimdi onlarla helikopter, askeri helikopterle onlarla çatışmaya gidiyorum. Çatışacağım tek başıma. Bakın nasıl da güçlü bir komutanım. Tek başıma gidiyorum. Askerler gelsin buradan, evet tutsun boş boş. Uyusun, uyu, kahve iç, yat, ye. Ay. Haydi bismillah. Kaldırabiliriz. Kaptan. Kule kule. Haber bekliyorum. Kalkabilirsin. Ya Allah. Bitkiye takıldık. Geliyorum, bekleyin beni. Allah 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 Allah. Yapıştır. İşte bunlar yaptı arkadaşlar. Ben bunları paramparça etmesem niye arkadaş arkadaşlarımı öyle yaptınız? Söyleyin. Hey, al bunu. Al bunu. Al bunu. Tara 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 tara. Taramadığım insan kalmasın. Allah. Biz askeriz. Bunlar düşman. Allah'tan polis var yanında ha. Polisler olmasa var ya bittiydik. Ne yapıyorsun ya sen? Aç. Al bunu. Tam kafaya. Bir dakika. Bak sen, bak sen. Kulenizi yıkacağım. Al bunu. Yıkılmıyor. O zaman kalbini yıkacağım. Allah Allah, hala ölmemiş ya.
Ya sen neyine diren, din, dinliyorsun ya? He? Arkadaşım. Bak pe pederler kirletmişsiniz. Tam bunun beni gördüğüm falan yok. Bunlar normalde ateş ediyor. Ama şimdi niye etmiyor bilmiyorum. Al o zaman. <laughs> Bir kere insan öyle bir saldırırlar. Allah Allah Allah. Bakın bakın. Saldırıya geçti. Hani gözlerin kırmızılaşıyor ya. Ya kim ateş ediyor? Ya. Ya yetmiyor mu Allah Allah. Neredesin sen? He? Ya bak kafana iki bin tane mermi yağmuru yaparım. Bu size ders olur. Ben yüzmeye gidiyorum Allah Allah. Ya da dur. Şunları birazcık döveyim. As Polisler selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yo gelemezsiniz ki. Gelir misiniz? Yo buraya kadar çıkamazsınız. Ya da çıkacaksanız boşuna çıkıyorsunuz. Çünkü ben hakkım, hakkımla gidiyorum. Den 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 den. Üzüldü polisler. Üzülmesin. Allah Allah. Bir tane tank vardı ya buralarda. Allah Allah. Bir tane tank vardı ya buralarda. Aa, polisin önünde cinayet işledik. Yo askeriz biz. Ha tamamdır. Bunları parçalamam lazım. Ne? Beş yıldız mı? Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Askerler kurtar beni. Askerler yardım edin. Düşmanlar düşmanlar yardım edin. Beş yıldız oldu. Beş yıldız on numara. On numara beş yıldız oldu. Yardım edin düşmanlar düşmanlar yardım edin. Düşmanların yardımına ya ihtiyacım. Allah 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 saldır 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 saldır. Allah'ıma şükür be. Öldüreceğim ben bunları Allah Allah. Tam kal almayacağım almayacağım. Durumumuz kötü. Atla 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 böyle olmayacak atla. Huh. Çık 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 çık. Çık.
Allah Allah. Helikopterden indik, büyük hata yaptık. Bunlar bu yoldan gelir ki. Geliyor da. <laughs> Gelemiyor ki. Bak bak hepsi tam altımda uyuyor ya. Ya bakın çatışmak istemiyorum ben sizinle. Ama siz zorla çatışmak, çatışacaksanız ya. Şu kalemlerden birini versene, çok ihtiyacım var. Haydi bismillah geliyorum. Tamamdır. Olur there. <laughs> Olur there. Allah. Ya. Ya bakın sizinle çatışmak istemiyorum. Vallahi sen kaşındın ha polis. Al bunu. O bu ne? Allah. Adamlar golem gibi ya. Bir git. Ne? Adamlar resmen artık uçuruyor ya. O nasıl? O neydi? Böyle. Vallahi dedim gittim. Dondum şaştım kaldım ben de. Vallahi polislere artık düşman oldum. Ben oyun, bu oyunda. Uyuz oldum ben polis, polislere, oyundaki polislere. Sakın inanmayın bakın, yalan yalan yalan. Sırf yükleyin diye böyle reklamlar yapıyorlar. Aha, neymiş efendim, elmas kazanıyormuşsun da yapıyormuşsun da bulmuş da buymuş da. Sakın inanmayın ha. Kal. Tamamdır. Hadi kardeşim hadi. Boş yapma. Daha benim başarmam gereken bir savaş var. Den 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 den. Düşman! Düşman var. Düşman Allah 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 Allah. Düşman vardır. Çık. Sen. Çık. Sen bundan sonra yoksun. Anladın mı? Git. Kötü adamları niye aramıza aldın?
Ya bak bir tane yapıştırsam uçarsınız tahtalı köye. Al o zaman. Al sen bunu al. Sen de şu tekneyi al. Al al. Ben hepinizle dövüşürüm. Ama yeter ki siz dövüşmeye kalkışmayın ya. Al. Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Yapıştırdım mı uçtun ya. Kendileri savaş başlatıyor boşu boşuna. Ya ben senin gibi artık polisinde. Ne yapıyorsun sen? Ha? Sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah Allah? Ne yapmaya? Sinirlendirdiler abi. Neymiş bu ya? Böyle. Gel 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 gel. Gel arkadaşım benim. Bu nasıl özellik Allah aşkına ya? Aha. Ya nasıl bir timdir bu? Allah aşkına ya. Gidiyor gidiyor pat diye diğer arabaya çarpıyor. Çok saçma. Ha dört yıldız olmuş. Gel gel gel. Gel. Başka polis mi var? Başka polis geliyor mu? Gelsin. Gelsin gelsin, şifa getirirmiş. Getirir. Nerede o? <laughs> O polis? Orada mı? Gel gel. Bugünüm sana yeter. Benim polis uçurmam lazım. Polisleri havaya uçuracağım. Gerçek hayatta değil, oyunda oyunda. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olun, like atın. O zaman bay bay. Bakın adam yorgun, yorgun düşmüş Allah aşkına. Lütfen yardım edin şu adama. Yorgun düşmüş bakın, yorgun yorgun. O zaman bye bye.